Sedat Peker'in ifşalarının ardından çarpıcı rapor. C H P'li vekillerin hazırlayarak Kemal Kılıçdaroğlu'na sunduğu mafya, siyaset, ticaret ilişkileri konulu raporda, A K P döneminde Türkiye'de hiç olmadığı kadar kara para, uyuşturucu, mafya, rant ilişkilerinin ortaya saçıldığı belirtildi. C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır ve Antalya Milletvekili Rafet Zeybek, Mafya Siyaset Ticaret İlişkileri konulu rapor hazırlayarak, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na sundu. Cumhuriyet yazarı Barış Terkoğlu'nun bugünkü yazısında paylaştığı raporda, A K P iktidarı döneminde Türkiye'de hiç olmadığı kadar kara para, uyuşturucu, offshore, mafya, rant, kirli ticaret ilişkilerinin ortaya saçıldığı belirtilerek, yalnızca iki bin yirmi bir yılında Mali Suçları Araştırma Kurulu tarafından yapılan incelemeler sonucunda yüz seksen bir kişi hakkında suç duyurusunda bulunulduğu ancak nüfuzunu kullanarak zenginleşen birçok kişinin dosyasının Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun eline dahi geçmeden kapatıldığı vurgulandı. Terkoğlu'nun paylaştığı, mafya, siyaset ticaret ilişkileri konulu rapordan bazı bölümler şöyle. C H P'li vekiller, ilk raporda, Türkiye'deki mafyanın siyaset için mi yoksa siyasetin mafya için mi olduğunu sorgulayıp, narkopolitik tespiti yapmışlar, başta Meksika, Kolombiya olmak üzere Güney Amerika ülkelerinde uyuşturucu kartellerinin kazançlarını korumak, uyuşturucu ticaretini sorunsuz yapabilmek için kendi ülkelerinde kendi işlerine yardımcı olan siyasilere verdikleri destek üzerine oluşan narkopolitik kavramı ile uyuşturucu kartelleri uyuşturucu ticareti için yasal ve politik koruma sağlayacak siyasilere yerel ve genel destek vermektedirler. Karteller oy satın alma ve baskı ile seçmen üzerinde etki etmekte, destek verdikleri siyasilerde yasal koruma ile yargı ve kolluk garantisi vermektedir. Sedat Peker'in iddiaları sonrası oluşan uyuşturucu, rant, FETÖ borsası, şantaj üzerine kurulan mafya, ticaret, siyaset üçgeninin Türkiye'de de siyasi iktidarında mensubu olduğu kişiler ve onlara yakın iş insanları üzerinden yapıldığını göstermiştir. Tüm süreç içinde Panama'da yakalanan ve Mersin limanına gelecek olan gemide altı yüz on altı paket kokain yakalanması üzerine yeni uyuşturucu rotalarının belirlenmesi iddialarında, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın deniz ticareti iş sahasında olması, Venezuela ziyaretinde bulunması, Kıbrıslı iş insanı Halil Falyalı ile yakınlığı, eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın Bodrum'daki marina yönetiminde olması ve bu marina üzerinden dağıtımın organize edilmek istendiği iddiaları, narkopolitik konusunun ülkemizde uygulandığını göstermektedir. Odaktaki siyasetçi Soylu. İlk rapor, siyaset mafya ticaret ilişkilerinin odağındaki isim, diyerek, Süleyman Soylu'yu işaret ediyor. C H P'li vekillere göre, Silivri Emniyet Müdürü'nün intiharından, Sezgin Baran Korkmaz vakasına, Sedat Peker'e koruma verilmesinden sigorta şirketinin aldığı işlere kadar birçok olayda, Soylu'nun sorgulanması gerekiyor.
Taşkesenlioğlu ailesi üzerinden yükselen iddialarda da Soylu'nun adı, ikinci raporda şöyle yer bulmuş. Sedat Peker yirmi dört Ağustos'ta yaptığı Twitter açıklamalarında Zehra Taşkesenlioğlu'nun mahkemeye verdiği boşanma dilekçesini ilk olarak Süleyman Soylu'ya yolladığını iddia etmiş ve ayrıca Ünsal Ban'ı da kibar bir yolla tehdit ettiğini iddia etmiştir. Konular çok karışık olduğu için boşanma dilekçesinin Süleyman Soylu'ya yollanması konusu gündemde çok işlenmemiş ve bu ilişkinin bağı araştırılmamıştır.